Tabii ki Sayın Abdülhamit Gül'e cevap vereceğim. Bakın, bizim bahsettiğimiz legal bir komisyon değildi Sayın Abdülhamit Gül. MHP milletvekili Büyük Ataman'ın danışmanıydı Sinan Ateş, değil mi? Ne diyor? Ya diyor bizim yaptığımız işler yani normalin dışında olduğu için bana belge verin. Ben bu işleri yapıyorum, belge verin dedim. Vermediler belge. Yani illegal bir komisyondan bahsediyoruz Sayın Abdülhamit Gül. MHP'de Büyük Ataman, AK Parti'de Celalettin Güvenç'in neler yaptığını çok duyduk. Ve o illegal komisyonlar borsalarda neler döndüğünü iyi biliyoruz. Bakın şimdi Çin ile ilişkiler konusunu biz öncesinde gündeme getirmiştik. Burada Leyla Şahin Usta 2019'daki Türkiye-Çin anlaşmasını gündeme getirdiğimizde bir kadın olarak çok ilginç bir, çok absürt bir cevap vermişti bana. Demişti ki adamsanız getirin o anlaşmayı. Allah Allah, nasıl bir dil, anlamak mümkün değil. Bakın tutanaklar da burada. Şimdi Leyla Şahin Usta buraya gelsin. Bakın işte kapı gibi ben o anlaşmanın belgesini burada gösteriyorum. Nedir bu? Mevlüt Çavuşoğlu'nun bir tweet'i. Ne diyor? Wang Yi ile enerji ve yatırımlar başta olmak üzere ikili konuları görüştük. Uygur Türklerin durumunu ele aldık. Çin Halk Cumhuriyeti'nin daveti üzerine Sincan'a bir gözlem heyeti gönderiyoruz. Ne zamanmış tarih? 30 Temmuz 2019. Mevlüt Çavuşoğlu'nun tweet'i. Şimdi 2024'teyiz. Herhangi bir faaliyet oldu mu? Hayır, hiçbir şey olmadı. Onun yerine ne oluyor? Hakan Fidan koşturup Çin'e koşturup gidiyor, değil mi? Şimdi onlarla da ilgili çok şey söyleyeceğim. Şimdi bakın Van'a kayyım atamaya çalıştığınız zaman Avrupa Parlamentosu raportörü demişti ki Nacho Sanchez Amor, siz yani Mehmet Şimşek'i boş yere ülkelerde dolaştırıyorsunuz. 5 kuruş da bulamazsınız çünkü işiniz gücünüz kayyım atamak, bu halinizle durumunuz budur. Bundan sonra ne oldu? Tabii Batı'dan yüz bulamadı AK Parti, MHP, Cumhur İttifakı. Koştu Çin'e. Şimdi 5 yıl önceki bu sözlerinde duramadıktan sonra ne oldu? Yani düşünün, güya gidip toplama kamplarını ziyaret edeceklermiş ama o kadar antidemokratik bir ülke ki işi gücü sağa sola kayyım atamak, KHK'lar çıkarmak ve Batı bloğundan kopmuş, Çin'e koşturup ne olur bana biraz para ver diye yalvarmaya gidiyor. Hakan Fidan 5 yıl önceki anlaşmanın gereğini yapmadığı gibi koşturdu, Çin'de anlaşma yapmaya çalışıyor. Peki Çin'de kaybolan insanların hesabını sordu mu oraya gidip? Hayır. Cezaevlerindeki Uygurlarla ilgili bir şey sordu mu? Hayır. Ne dedi? Bakın, Çin'i karıştırmaya yönelik uluslararası girişimleri doğru bulmuyoruz. Ve efendim dedi, BRICS'e girmeye çalışıyoruz. Yani ya sen hani Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyordun? Şimdi Brezilya, Çin, Rusya, Hindistan'ın oluşturmuş olduğu birliğe girmeye çalışıyormuş. Koşturmuş Çin'e. Ya tabii senin demokrasiyle falan bir alakan yoksa pusulan şaşar. Bir oraya gidersin, bir buraya gidersin. Şimdi Batı'yla koptu. İşte işi gücü kayyım atamak, KHK'lar çıkarmak, anayasayı çiğnemek. Koşturuyor Çin'e. BRICS'e girmek istiyormuş. Ya bu hikaye yine bakın şuna dönecek. S-400'lerle ilgili bir hikaye vardı biliyorsunuz. İşte Batı'ya güya kapris yaptılar. Biz bak F-35'lerden vazgeçiyoruz. S-400 alırız dediler. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oldular. İkisini de beceremediler, başaramadılar ve ülkeyi çok büyük bir zarara soktular. İnanılmaz bir zarara soktular. Şu anda bu Çin ziyaretinin amacı nedir? Yani şu anda mesela geri dönüş anlaşması ile ilgili ülkedeki Uygurları Çin'e göndermeyle ilgili bir adım mı atılacak? Bilemiyoruz. Neler yapılacak? Şimdi değerli arkadaşlar biraz da şuna değinmek lazım. 15 Temmuz darbe girişimi yaşananlarla ilgili çok büyük şaibeler var ve bunlar aydınlanmıyor. Darbenin Allah belasını versin ama darbeci olmadığı halde insanlar darbeci ilan edilebildi. Sayın Hulusi Akar burada yok ama kendisi ne diyordu? Bakın Mehmet Dişli için benim kalbimdir, Mehmet Partigöç için benim beynimdir diyordu. Akın Öztürk dosyalara da yansıyor. Sabah namazını birlikte kıldık diyor Hulusi Akar'la. Birisi darbeci oluyor, öbürsü darbeye karşı çıkan oluyor. Abidin Ünal bakıyorsunuz ilk savcılık ifadesinde Akın Öztürk'e toz kondurmuyor. Ardından Akın Öztürk darbeci ilan ediliyor. Nasıl bir muamma var anlamak mümkün değil. Askerler de burada, onlar da işin içinde neler döndüğünü az çok biliyordur. Genelkurmay'da da konuştuğunuz zaman bunun nasıl bir şey olduğunu anlamadıklarını söylüyorlar. Ama işte bütün bu anlaşılmayan olayların içinde bir askerlik kanunu.
İtiraz etmesi gerekiyor çünkü iktidarın partisel gücüyle kendilerini dikte etmesine herhalde karşı çıkmaları gerekiyor. Teşekkür ederim.